Koş koş yürü yürü koş. Yürü koş hazır. Hazır koş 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 yürü yürü
Skeltron varmış arkada boşta.
Sıkınız.
koş yürü koş. Yürü koş. Yürü koş hazır. Atlas atlas sayıları koş. Sayıları tora verdim. Koş. Bas bas yere encir bas encir bas.
Aldım onu. Kür aldım ikiye aldım.
Aldım. Bas sen encire bas. Encire bas. Her şeyine bas.
Kalbim kırıldı.
Oyna buradan.
Aldım onu.
Atlas bas bas sana bas. Çok bas.
dokuz yüz altmış aldım onu tut.
Bas her şeyini. Aldım on K bas. Ve koş. Atlas sol tur attım. Bas encir bas. Bas encir bas. Encir bas. Bas encir bas. Bas. Çık geri. Arkanı aldım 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 aldım.
Kür aldım onu.
Pot bas. Aldım. Arkanı tut aldım. Devam et.
İkiye aldım.
Gel çık geri. Çık.
Kür aldım, rahat ol, geri çıkın.
Çık dön arkana tekrar tekrar devam et. Ense arkadan devam et. Destur hazır. Gel. Yürü. Hazır at des solu tur attım. Bas bas yere bas. Solu bas. On aldım.
Kür aldım onu, aldım onu, aldım.
Aldım ben bırak. Kes buradan.
Tamam kür aldım ben.
Yürü gel yürü gel yürü gel yürü gel. Bahçeden zeskil al. Kankam kusura bakma. Dön park başkanı Hoyda'ya. Yürü. Destur hazır.
Aldım onu.
Destur hazır. on K. Koş. At des solu tur attım.
Kür aldım, ikiye al, ikiye al, ikiye al.
Bas bas. Dön solu bas. Dön solu bas. Bas solu.
dokuz yüz altmış aldım.
Bas dokuz altmış altı.
Pot basın.
Gözün tekisini alacağım.
Aldım onu, aldım onu.
Hazır. Gel buraya destur hazır. Gel destur hazır. Direkt at des solu tur attım. Desat solu. Bir de bas bas yere bas. on K aldım.
dokuz yüz altmış aldım, onu aldım.
Gittim lan aldım on K. İyi ki öldünüz kankam. Yürü. At des sana tur attım.
Haydi.
Bas engel bas.
Aldım onu.
Koş. At des bahçeye sağ tor verdim. Bas bas sana bas. Bas hepsi parti bas. Almadım mı dokuz altmış akıştır. Çık geri. Çık. Destur hazır. At des on K al. Tur attım solu bas bas yere bas.
Aldım onu.
Kür al kür al on K aldım.
Kürünü aldım onu hemen.
Buna kodumun salakları.
Am Ende zählt, wer siegt. Und ich jage dich, bis ich dich krieg. Leitwolf. Leitwolf.